Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. on yedi Ekim iki bin yirmi dört saatlerimiz yirmi sıfır sıfır bir veri günü, bir önemli bir iş günü, özellikle açıklamaların olduğu günü bitirmiş bulunuyoruz. Bugün özellikle beklediğimiz veriler neydi? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı saat ikide, daha sonrasında Avrupa Merkez Bankası faiz kararı ve tabii ki daha sonrasında da Amerika tarafından gelecek parakende satışlar verisiydi. Hepsini tane tane anlatacağız. Ondan önce piyasadaki fiyatlar nelerdi? Ondan önce altındaki fiyatlar nelerdi? Ondan sonraki fiyatlar neler oldu? Ve bizi daha neler bekliyor? Bunları konuşacağız. Özellikle bugün Kuyumcu kenti olsun, kapalı çarşı olsun yoğun günlerden bir tanesiydi diyebilirim. Genel itibariyle hani son günlerin yoğun günleri, aslında hafta başından bu yana yoğun olmayan böyle bir durağan günlerden geçiyoruz. Ama en azından hafta başından bu yana bugün daha bir yoğundu diyebiliriz. Onun dışında özellikle söyleyebileceğim e, aile üyelerinden tabii ki gelenler vardı. Hepsinin ayağına sağlık, teşekkür ederim. Farklı farklı bölgelerden, farklı farklı yerlerden yine ayaklarına sağlık. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Yolları düşen herkese de her daim beklerim diyorum. Burada özellikle Merkez Bankası faiz kararı öncesinde bir dolar T L'de bir fiyatlanma vardı. Açıklama sonrasında bir fiyatlama oldu. Dolar T L otuz dört yüz, otuz dört yüz seksen şeklinde şu an için kapanışını sağladı. Ondan önce otuz dört iki yüzler, otuz dört iki yüz yirmilerden fiyatlanıyordu. Fakat veri sonrasında gelen sabit tutma verisi sonrasında ve daha sonrasında tabii ki gelen şahin niteliğinde sayabileceğimiz konuşmalar niteliğinde burada özellikle dolar T L'nin en azından şu ana kadar bize gösterilen bu enflasyon bu rakamlardayken biz kolay kolay dolar T L'yi yukarı yönlü bırakmayacağız aslında izlenimiydi. Fakat bunu şöyle söyleyelim, dün de söyledim, ondan önceki videomda da söyledim, bundan hafta önceki, bundan ay önceki videomda da söyledim. yedi lirada ne yaşadıysak, on dokuz lirada ne yaşadıysak, onun öncesinde on üç liralarda ne yaşadıysak, yirmi bir, yirmi bir buçuk rakamlarında ne yaşadıysak, ne yazık ki bizi ocağa kadarki süreçte bu sürece soktuklarını söyleyebilirim. Tabii ki dolar T L'nin e, yükselmesini istemeyiz. Fakat her videomda ilettiğim gibi doğru fiyatlanmasını, mezurunun özellikle metrenin doğru bir şekilde olması gerekiyor ki fiyatlamaların doğru bir şekilde gerçekleşsin. Biz üç harfli marketlere ve onun dışındaki yine marketlere gittiğimiz zaman ahlaksız tavırlar, ahlaksız fiyatlar görebiliyoruz. Gerçekten artık ahlaksız demek istiyorum. Yani hiçbir şekilde fiyatlarda bir tutarlılık yok. Bu fiyatlardaki tutarlılığı oluşturan etkenler, sebepler, kişiler neler? Sonrasında tabii ki bunu kullanan, yapan, bundan nemalanan kişiler kimler? Hepsine gerçekten e, tabii ki biz ağlama niteliğinde değiliz ama yazıklar olsun demek gerçekten içimden geliyor. E, çünkü bu insanların hakkı yıllardır yeniyor. Bizlerimiz, bizlerin hakkı yıllardır yeniyor. Orta kesim diye bir zaten durum kalmadı. Bunu görebiliyoruz. Yani bu durumları yaşamak, yaşatmak ne kadar doğruydu? E, işin açıkçası tartışılır. Bunu da bu şekilde konuşmamın sebebi bu faiz kararı aslında. Faiz kararı benim düşüncemde daha bundan önceki faiz kararında zaten bir indirim bekliyordum.
Diyeceksiniz ki Gökay, bazı yorumlar alıyorum, bazı mesajlar alıyorum. İşte sosyal medyada da iletmiştim çünkü faiz kararıyla, yani faiz indiriminin şu an e, bana kalırsa doğru noktalarda olabileceği, yani faiz indiriminin gerektiği, çünkü piyasanın e, durulma sürecine girdiği tamamen ve bu durulma süreci olmasına rağmen fiyatların hala yükselmeye devam ettiği. Buradaki sorunun en önemli sorunun aslında dolarsızlık olduğu, dövizsizlik olduğu. Her daim tüm videolarımda iletmeye çalışıyorum. İşte bu dolarsızlık, dövizsizlik olayı çözümlenemiyor. Dünyayı üç tur yapan Sayın Şimşek. Şimdi bu durumla alakalı şu an herhangi bir, bir, bir fiziki yatırım bulunmuş değil. Fiziki bir yatırım çözülmüş değil. Fiziki yatırım bulunmadığı sürece de işte vergiler, vergi adı altında katkı payları vesaireler çıkartılmaya çalışılıyor. Siyasete girmeyeceğim desek de yani bu dolar T L'yi konuşacağımız zaman girmemek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü dolar endeksi yüz üçü geçmiş. Dolar endeksi yüz üçü geçtikten sonraki süreçte dolar T L'nin fiyatlanmaması çok enteresan. Bunun dışında euro, sterlin hepsi dolar endeksinin karşısında e, dolar endeksi yükselirken, düşerken burada özellikle yani e, bizim T L'nin e, daha fazla e, burada değer kazanması değişik bir durum, acayip bir durum. Yani bu durumu konuşmamak mümkün değil. O yüzden de zaten konu ediyoruz, konu alıyoruz. Yani burada doğru fiyatlanmalar olması gerektiğini her videomda iletiyorum zaten. Altın tarafında yatırımlarımıza devam edebildiğimizi söylüyoruz. Orta ve uzun vadede zaten altınla alakalı düşüncelerimiz belli. Bu anlamda dolar T L'deki özellikle şu an katkı görmesek de Ocak'a kadarki süreçte katkıyı göstermeyeceklerini düşünsek de e, Ocak'tan sonraki süreçte dolar T L ile alakalı artık ufak ufak ataklar görebileceğimizi düşünüyorum. Bu anlamda dolar T L şu an otuz dört yüz, otuz dört yüz seksen şeklinde fiyatlanmakta. Euro'ya baktığımız zaman Euro bölgesinden gelen faiz indirimi niteliğinde o bölgede faiz indirimi gelirse o bölgenin para birimi değer kaybeder arkadaşlar. Anlık ama değer kaybeder. İlerleyen dönemlerde farklı durumlara gelebilir. Şu an için Euro T L otuz altı seksen sekiz, otuz altı otuz yedinin neredeyse otuz yedinin altına da geldiğini görmekteyiz. Burada otuz sekizlerden buraya geldiğimizi unutmayalım. E, fakat benim düşüncem değişmedi. Şu an parite bir sıfır sekiz otuz dört olmasına rağmen bir on iki bir on beş hedefimi sene sonuna kadar koyduğum önüme söyleyebilirim. Çünkü F E D tarafından beklediğim faiz indirimleri var. O ülkenin faiz indirimleri olduğu zaman ne oluyor? O ülkenin para birimi değer kaybediyor. Bana kalırsa doların Euro'dan daha fazla değer kaybedeceğini sene sonuna kadarki süreçte beklenti halindeyim. O yüzden de fiyatlamalarımı ona göre gerçekleştiriyorum. Yatırımlarımı ona göre gerçekleştiriyorum. Sterlin T L'ye baktığımız zaman kırk dört yüz, kırk dört otuz beş dolar endeksinin yükselmesi Sterlin T L'de kırk beşin, kırk beşin altına zaten çekmişti. Neredeyse kırk dördün altına kadar çekiyor vaziyete geldi. C H F otuz sekiz doksan yedi otuz dokuz kırk, kırk liralardan buraya geldiğimizde C H F için unutmayalım. Bunun dışında verilere geçmeden önce has altın fiyatını şöyle söyleyelim. üç bin altmış beş alış, üç bin seksen satış şeklinde fiyatlanıyor. Ons altında iki bin altı yüz doksandan rekor seviyesine geldiğini söyleyebiliriz. Ons altın rekor seviyesinde rekor tazeledi. iki bin yedi yüzü hızlı bir şekilde kırarsa burada iki bin yedi yüz kırk kademeli bir şekilde iki bin yedi yüz altmışlara kadar gelebilecek bir ons altın görebileceğimizi düşünüyorum. iki bin beş yüz seksen bekleyenler vardı. Benim düşüncem iki bin beş yüz seksen kolay kolay gelmeyeceği düşüncesindeydim.
Bugün gelen, özellikle Amerika tarafından gelen parakende satışlar verisi kötü gelmesine rağmen, yani ons altın olumsuz etkileyecek, enflasyonu olumsuz etkileyecek gelmesine rağmen ons altın yine tepkisini baskı üzerinden çıktı deyip yükselerek attı. Bunu özellikle altını çizerek söylemek gerekiyor. Ons altın şu an özellikle yükseliş ivmesini devam ettirecek gibi duruyor. Kademeli bir şekilde alışlarımızı gerçekleştirmek bu konuda mantıklı olur. Doların katkısı olmadığı süreçlerde sadece ons altından şu an üç bin yüzlere geldiğimizi görmekteyiz. Ee, burada dolar T L'de bir ufak kıpırdanma olsa yukarı yönlü üç bin beş yüzler kaçınılmazdır. üç bin beş yüz T L dört binler kaçınılmazdır. Bunu görmenizde fayda var diyebilirim. Gelelim verilere. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası elli sabit tutmayla ellide sabit bıraktığı faiz kararı yedinci kez sabit bırakma kararını vermiş oldu. Burada özellikle e, enflasyonda Eylül ayında arttığını, fakat Eylül ayında artsa da enflasyonda düşüş eğiliminin de başladığının gibi bir açıklaması olduğunu belirtti. Yani Şahin başladı cümleye, güvercin bitirdi. Burada özellikle Morgan Stanley'den gelen açıklama bana kalırsa önemli. Sabah saatlerinde bu açıklamayı e, görmüştük. Faiz indirimi bu sene yok. Ocak'ta yirmi beş, Şubat'ta yirmi beş, Mart'ta yirmi beş şeklinde Türkiye Cumhuriyeti'nden faiz indirimi bekliyorum dedi. Şimdi onun gerçekleşmesi olacak mı? Merakla bekliyoruz. Fakat benim düşüncemde yine Aralık ayında faiz indirimi gelebilecek düşüncesi içerisindeyim. Yani Kasım, Aralık ayından birinde yirmi beş baz puanlık faiz indirimi gelecek düşüncesi içerisindeyim. Şu an gayet sert, gayet şahin açıklamalarda bulunuyorlar. Herhangi bir müdahale de gelmiyor. Yani faiz indirimine başla gibi bir yerden bir sinyal almıyorlar. Ee, ve o sinyali almadıkları için de şu an şahin yürüyüşlerine devam ediyorlar. Ee, şirketlerin gayet zorlanılmasına devam ediliyor. Zaten bireysel müşteride zorlanılmaya devam ediliyor. Burada e, işte katkı payı vesaire paylarla alakalı şeyler çıkartılıyor. Halkın tepkisi sonucunda geri çekiliyor. Enteresan bir durumun içerisindeyiz aslında baktığımız zaman. Morgan Stanley'nin açıklamasına devam edelim. Dedi ki sene sonunda otuz altı T L'ye kadar dolar T L'nin yükselebileceğini, iki bin yirmi beş sonunda da kırk beş T L'ye ancak ulaşabileceğini, asgari ücrette ise Ocak'ta yüzde yirmi beş zam beklentisi içerisinde olduklarını iletti. Şimdi özellikle bu asgari ücrette yüzde yirmi beş zam beklentisinin altını doldurduğunuz zaman işte faiz indiriminin yapılmaması, elektrik doğalgaz zamlarının yapılmaması, enflasyonun yükseltilmesi istenmemesi, dolar T L'nin özellikle yukarı yönlü serbest bırakılmaması tamamen asgari ücrete, yani sizin gelirinize odak, yani gelirinizin daha fazla artmaması, daha fazla alışveriş yapmaması açısından alışveriş zaten ne hangi parayla yapılacak bu arada asgari ücrette de enteresan bir şekilde e, yapılmaması açısından olan özellikle adımlar. Ha, biz burada ağlamayacağız. Evet, ağlamaya hiçbir şekilde yer yok. Elimizden geldiğince kendi sepetlerimizi kurup yatırımlarımıza devam edeceğiz. Buradan da biz bunları anlatmaya, konuşmaya devam edeceğiz. Burada e, Türkiye Cumhuriyeti faiz kararını açıklamış oldu. Şahin başlangıç, güvercin bitiş. E, bir sinyal verilmedi indirimle, indirime dair daha çok sıkılaşmayla alakalı devam etme olabilir, müdahale etmemiz olabilir dedi. E, Denildi ve açıklama da bu şekilde bitirildi. Bunun dışında Avrupa Merkez Bankası faiz kararı yirmi beş baz puanlık faiz indirimi yapıldı. Ee, Avrupa, Amerika faiz indirimleriyle devam ediyor. Fakat biz de faizi sabit tutuyoruz. En yüksek seviyede tutmaya da devam ediyoruz. E, bundan iki sene önce çok farklı bir durum vardı. Şimdi çok farklı bir durum var. Tabii ki bu konuyla alakalı daha fazla konuşmak istemiyorum. Dediğim gibi siyasete girmek amacım değil. Amacım e, benim durumum belli. Ekmek Partisi her daim diyorum bunu. Ama doğrunun yanında doğruyu da konuşmamızda fayda var ki en azından çözüm olalım, çözüm odaklı olalım. Amerika satışlar verisi açıklandı. Amerika parakende satışlar verisi beklenti sıfır nokta üçtü. Gerçekleşen sıfır nokta dört oldu. Beklentinin üstünde oldu. Yani satışların yüksek oldu. Önceki de sıfır nokta birdi. Bu da aslında ons altını olumsuz etkileyebilecek şekilde düşünürken onsun üzerinden baskı kalktı. Yukarı yönlü ivme devam etti. Ama bunun altındaki en önemli sebep neydi? İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi iki yüz kırk bir K beklentiydi ve iki yüz kırk bir K şeklinde geldi. Yani işsizliğin devam etmesi özellikle burada e, Amerika'ya enflasyonun sürecin bittiğine, dezenflasyonun sürecin başlayabileceğini işaret eden verilerin en önemlisi. Yani enflasyondan sonra en çok takip ettikleri işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, yani işsizlik verileri verisi, işsizlik oranı verisi. Bu yüzden de buna daha çok dikkat etti piyasa ve ons altın tarafı. Devam eden işsizlik sigortası başvuruları verisi bin sekiz yüz altmış yedi, bin sekiz yüz yetmiş beklentiyle bin sekiz yüz altmış yedi şeklinde geldi. Beklentiye çok yakın şekilde geldi. Önceki ise öncekinden gayet yüksek. bin sekiz yüz elli sekizde önceki öncekinden yüksek bir veri geldiğini görmekteyiz. Bu verilerin hepsini topladığımız zaman ons altının olumlu bir şekilde etkilenmesine sebep oldu diyebiliriz. Has altın üç bin altmış beş, üç bin seksen dedik. Ons iki bin altı yüz doksan seviyelerine iki bin yedi yüzü zorlar hale geldik. iki bin altı yüz seksen kritik direnci geçtik. Gram altın üç bin elli, üç bin doksan, üç bin yüzlere vardığını görmekteyiz. yirmi iki ayar iki bin yedi yüz doksan, iki bin dokuz yüz otuz beş, on dört ayar bin altı yüz elli beş alış, iki bin beş yüz satış şeklinde fiyatlanmakta. Dün itibariyle özellikle söylemiştim. Yorumlarda farklı gram altın fiyatlarına rastlayanlar olursa yazabilirlerse diye sevinirim. Bugün de özellikle söyleyeceğim şu çeyrek altınla alakalı yine farklı işçilikler yazanları duydum. Çeyrek altınla alakalı farklı fiyatlar varsa iletebilirseniz onları da yorumlar kısmında alabilirsem sevinirim. Ben de ona göre karşılaştırma, kıyaslama yapmaya çalışıyorum. Doğru fiyatlamalar nasıl gerçekleştirmiş onları da bir anlayalım işin açıkçası. E, yorumlara da bir teşekkürler yazmanız bana destektir. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında söyleyebileceğimiz gümüş T L otuz üç seksen beş otuz beş otuz. Gümüşün onsu otuz bir altmış sekiz otuz ikilerdeydik. Bir miktar gevşedik. Gümüşün dolar karşılığı dokuz yüz doksan iki dolar alış, bin otuz üç dolar satış şeklinde fiyatlanmakta. Burada işçiliğin fazla olduğunu gümüşte görmekteyiz. Altın gümüş rasyosunda seksen dörtlerdeyiz. yetmiş beş hedefimizin olduğunu unutmayalım. Gümüş T L'deki hedefimiz elli T L, ons bazında gümüş hedefimiz otuz sekiz lira olduğunu da unutmayalım. Çeyrek altın dört bin dokuz yüz doksan alış, beş bin otuz satış şeklinde. Yarım altın dokuz bin dokuz yüz elli, on bin elli, tam altın on dokuz bin dokuz yüz, yirmi bin kırk, ata lirası yirmi bin dört yüz kırk, yirmi bin beş yüz yetmiş, gram ise kırk dokuz bin dört yüz kırk, kırk dokuz bin dokuz yüz yetmiş, ata beşli yüz bir bin yedi yüz seksen, yüz iki bin beş yüz on beş, platin onsu bin, paladyum onsu da bin kırk şeklinde. Biz biliyorsunuz dokuz yüzlerden topladık. dokuz yüz elliler tekrardan platin onsunda alım noktası, paladyumun onsu da yine dokuz yüzlerden topladık. dokuz yüz yetmişler yine alım noktası olarak elimize kağıdımıza yazdık. Bunun dışında borsamız bugün en azından açıklamalar, yani Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını verdikten sonra pozitif etkilendi diyebilirim. Artı birlik bir kapanıştan şu an için BIST yüz dokuz bin otuzlardan kapanış yaptı diyebiliriz. BIST otuz on bin seksen, BIST Banka tarafı da on iki bin sekiz yüz seksen beş şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. Borsa ile alakalı fikirlerim değişmedi. on iki bin yüzler beklenti halinde. iki bin yirmi beş için on altı binler beklenti halinde. Bitcoin için hedefim değişmedi. yüz on beş bin dolar bu sene, yüz otuz beş bin dolar önümüzdeki sene üç aylıkta görebileceğimiz. E, bunlar da beklentilerim dahilinde özellikle borsamız ve kripto piyasası için söyleyebileceğim. Detaylı yorumlamamı istediğiniz hisseler olursa da yazarsanız videoyu uzatmamak adına özellikle borsa ve Bitcoin'i, e, kripto tarafını birazcık yatay geçmeye çalışıyorum. Çünkü değerli maden tarafında açıklamalar yoğundu. E, bugün biliyorsunuz veriler yönünde videoyu da kısa tutmak adına böyle bir toparlama yapayım istedim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ne diyoruz? Yolları düşen herkesi bekliyoruz. Çok da memnun oluyorum. Samimiyetle karşılıyorum. Hepinizi görmekten dediğim gibi mutlu oluyorum. E, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorumlara ve teşekkürler yazmanız bana destektir. E, ayağınıza sağlık. Şimdiden hepinize sağlıklı günler, sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlı günler diyorum. Ömrümüz varsa yarın inşallah tekrardan görüşmek üzere. Saygılar.